Can Azerbaycan'ın Savunma Bakanlığı Türkiye'nin yanında olduğunu gösteren bir klip paylaştı. Klipte İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ithafen yazdığı destek mektubuyla emekli bir askerin seslendirdiği duygu yüklü şiir yer alıyor. Bu haberi izleyelim, kısa bir aranın ardından dün bugün saat başında devam edecek.
Möhkəm dur Türkiyəm, qəddini əymə.
Yangınlarla mücadele eden Türkiye'ye kardeş ülke Azerbaycan'dan personel ve teknik desteğin yanı sıra manevi destek de geliyor.
Yanır ormanlarım, yanır dağlarım, yanır bağçalarım, yanır bağlarım, ateş içindədir göy yaylaqlarım. Möhkəm dur Türkiyəm, qəddini əymə.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a